Değerli arkadaşlar merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben Metin Kürümoğlu hocanız. Kanalımıza hoş geldiniz. Sevgiler getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir görüşmeyeli. Bir önceki videomuzda on dokuzuncu sayfayı yapmıştık hatırlarsanız. Bugün yirminci sayfayla devam ediyoruz. Ders kitabımız onuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı soru çözümlerini ve konu anlatımlarını birlikte paylaşıyoruz, yapıyoruz. Ve derste ön plana çıkıyoruz. Hem öğretmenimizin gözünde hem arkadaşlarımızın yanında. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup beğeni tuşunu likeladığınız için teşekkür ediyorum. Henüz abone olmadıysanız aşağıdan abone butonunu tıklayarak abone olabilirsiniz. Arkadaş çevrenizde de paylaşırsanız çok mutlu olurum. Evet, yirminci sayfadayız. Birlikte öğrenelim başlığı altındaki konuyu göreceğiz. Cevaplarımızı yapacağız. Sayfa on dokuzda diyor kelimelerin değişim ve dönüşümüyle ilgili doldurduğunuz tablodan faydalanarak aşağıdaki çalışmayı yapınız. Evet, bir video önceki konumuza tekrar dönersek sayfa on dokuzu açıyoruz. Bizden ne istemişti arkadaşlar? Kelimeleri buldurmuştu önceden koşuktaki, bunlarla ilgili tahminimizi yazın demişti tablodan. Daha sonra ikinci tablomuzda da bazı kelimeler vermişti ve bu kelimelerin günümüz Türkçesinde, o günkü Türkçe'de e, okunuşu, anlamı üzerine durulmuş, nasıl bir değişime uğradığı ifade edilmiş ve günümüzde de aynı anlamda kullanılıp kullanılmadığı sorulmuştu. Ekranda görüyorsunuz. Bunları yapmıştık. Halen yapmayan arkadaşlar varsa hemen dönsün. O videomuzu muhakkak izlesin. Ondan sonra bu videomuza geçsin. Ama bunu da izledikten sonra o videomuza da geçebilirsiniz. Evet. Ekranda da gördüğünüz gibi biz ne yapmıştık? Bu seslerin dönüştüğünü, nasıl dönüştüğünü yapmıştık. Bakın bir, iki, üç, dördüncü sütun, sütunda arkadaşlar. Gelişimlerini görmüştük. Daha sonra iyi kelimesiyle ilgili bir tablo verilmişti. İyi kelimesinin tarihsel süreçteki değişimini görmüştük arkadaşlar. Sonra size orada bir not vermiştim. İşte ayak kelimesinin, iyi kelimesinin nasıl bir değişime uğradığını sayfa on dokuzda görmüştük. İşte bunu hatırladıysanız şimdi sorumuza dönebiliriz. Ne demiş sorumuz? Sayfa on dokuzda kelimelerin değişim ve dönüşümüyle ilgili doldurduğunuz tablodan faydalanarak ondan faydalanacağız. Aşağıdaki çalışmayı yapınız. Şimdi bakalım bizden neler istiyor. Diyor ki okuduğunuz koşuktaki kelimelerin şekil ve anlam yönünden değişikliğe uğramasının sebeplerini tartışmak üzere öğretmeninizin rehberliğinde gruplara ayırınız. Evet, burada öğretmeniniz sizi gruplara ayıracak. Ayırdı. <clears throat> Her grup için bir sözcü belirleyiniz. Arkadaşlar gruplar belirlendikten sonra birer sözcü seçiniz. Bu sözcünüz iyi telaffuzu olan, e, e, anlatmak istediğini karşı tarafa geçirebilen bir arkadaşınız olsun. Burada e, şeylik yapmayın aranızda. Herhangi bir çatışma yapmayın. Bu noktada güzel konuşabilen, ifade eden, e, anlatacağını e, iyi ifade eden bir arkadaşınızı seçin. Seçtik. İnceleyip uygun şekilde doldurduğunuz tablodan hareketle kelimelerin şekil ve anlam yönünden değişimini, dönüşümünü tespit etmek üzere okuduğunuz koşuktan bir dörtlük seçiniz. Evet, tablodan hareketle diyor. Bakın şurada tablomuz.
Daha sonra diyor ki bu kelimelerden dönüşen bir bölüm seçiniz. Ne yapacağız? Hemen koşuğumuzu seçeceğiz. Bununla ilgili olan bölümü arkadaşlar ekranda da gördüğünüz gibi koşuktan bir bölüm seçeceğiz, belirleyeceğiz. Evet, devam ediyoruz sorularımıza. Evet, bakalım neler isteyecek. Evet, seçtiğiniz dörtlükte <clears throat> seçtik dörtlüğümüzü bu kelimelerden hareketle. Biçim ve anlam yönünden farklılaşan kelimeleri grup olarak belirleyiniz. Arkadaşlar onları belirliyoruz. Biraz önce tabloda belirlediğimiz gibi belirliyoruz. Belirlediğiniz kelimelerin anlam ve şekil yönüyle nasıl bir değişim dönüşüm geçirdiğini açıklayınız. Evet, nasıl yaptık? İşte o arkadaşlar orada mesela su dedi. Suyu seçelim. Sonra V sesi düştü. Su halini aldı mesela. İşte orada taglar dedi. Dağ kelimesini alın. İşte T D'ye dönüştü. G yumuşak G'ye dönüştü şeklinde. Tamam, biraz önce yaptığımız gibi, tablodaki gibi, on dokuzuncu sayfadaki gibi ifade edin, notlarınızı alın. Bu dönüşümleri yapın. Hadi bir örnek yapalım tekrar. Mesela bakın ne oldu? İyi kelimesi, edgü kelimesi arkadaşlar. Önce eygü oldu. D'ye değişimi oldu bakın. Daha sonra G sesi düştü. Bakın dikkat edin ekrana. E'yi oldu. Daha sonra E sesi i'ye dönüştü. İ oldu. İşte buradaki gibi arkadaşlar ne yapacaksınız? Ee, yapacaksınız. Tamam mı? Yazacaksınız. Devam edelim. Bu kelimelerin farklılaşması sebeplerine dair fikirlerinizi söyleyeceksiniz. Hatırlayın. Dil coğrafyası, e, savaşlar, sosyal yapı, kültürel değişimler, zaman içinde göçler ve bunlar ne yaptı? Bu değişimi getirdi. Değil mi arkadaşlar? Ortaya koyduğunuz fikirler arasında ilişki kurmaya çalışınız. Evet. Tartıştığınız fikirler arasında grup tarafından kabul görenleri listeleyiniz. Listeledik neler olduğunu. Evet. Burada dil canlı bir varlıktır, unutmayın o sözümü. Nasıl ki insan değişiyor, değişime uğruyorsa dilde, kelimelerde, sözcüklerde uğruyor. Tamam mı? Yaşıyor, büyüyor, ölüyor. Bazen daha sonra ortaya çıkıyor. Tamam mı? Evet. Ve geldik cevaba. Tartışma sonucunda oluşturduğunuz listeden hareketle kelimelerin biçim ve anlam yönünden farklılaşmasının nedenlerine dair çıkarımlarınızı aşağıdaki alana yazınız. Arkadaşlar siz çıkarımlarınızla beraber, sizin çıkarımlarınızla beraber benim bu yazdıklarımı birleştirerek buraya notlar yazabilirsiniz. Bu buralara. Hadi benimkilerden hareketle gidelim. Sizinkilerle burayı pekiştirelim ve yazalım. Hocamız da sorduğu zaman takır takır cevaplar. Bir, arkadaşlar dil coğrafyasının değişimi. Ne demek dil coğrafyası? Sevgili arkadaşlar bakın Türkler Orta Asya'dan Hazar Denizi'nin üstü ve Hazar Denizi'nin altından ne yaptı? Batıya doğru göçler yaptı değil mi? Peki bu göçler sırasında Bir, önce Orta Asya'da yaşa-, yaşayıp da komşu oldukları milletlerle göçler sırasında tanıştıkları, savaştıkları, beraber yaşadıkları milletlerle, toplumlarla, dillerle, topluluklarla iletişim kurdu mu? Kurdu. Etkilediler mi birbirlerini? Etkilediler. Onlar onları, onlar onları etkiledi. Böylelikle bir dil etkileşimi oldu mu? İşte bu alan bir dil coğrafyası oluşturmuş oldu. Tamam mı? Bir dil coğrafyası oluşturdu. İşte dil coğrafyasının değişimi, göçler, Türklerin göçleri burada ne olmuştur? Etkili olmuştur. İki, zaman arkadaşlar. Şimdi e, Türklerin bulunduğu dönem, yaşantıları, göçler sonucu e, geçişler, e, hayatlarındaki değişimler, etkileşimler, bu süreç yani zaman ne yapacak? Dolayısıyla dili, dile etkide bulunacak. Dildeki bu değişimi ortaya koyacak zaman. Üç, mekan, yaşadıkları mekan, ortam arkadaşlar. Ortamlar da etkileyecek. Çünkü malzemeler, e, ürünler, etnografik e, ürünler, bunlara isim verecekler, isim alacaklar, yeni ürünler kullanacaklar, yeni şeyler üretecekler, bunlara bir isim verecekler, yeni kelimeler doğacak, karşılıklı alışverişler yapacaklar, başka dilden alacak, verecek vesaire. Bunlar da yaşadıkları mekan ortamında ne yapacak arkadaşlar? Etkili olacak. Yani bu mekan kavramını dil coğrafyasıyla bağlantılı olarak ortaya koyalım. Yani birbiriyle bağlantılı olarak e, ifade edelim. Dört, kültürel değişim arkadaşlar. Bakın İslamiyet'ten önceki dönemde dini inanışları farklı. Uygurlar döneminde bazı topluluklar değişiyor. Mesela Göktürk döneminde gök tanrı inancı var. Uygur döneminde Maniheist inançlara geçenler var. E, İslamiyet'le tanışmakla beraber İslam dini e, ne girme ve İslami etkiler var. Batı etkisindeki Türk Edebiyatı'na geçtiğimiz zaman Batı kültürünün yoğunluğu, etkileri var. Türk Edebiyatı'nın yeniden şekillenmesi var. O zaman arkadaşlar bütün bu değişimler, kültürel değişimler ne yapacak? Din değişimi, kültürel değişim, sosyal değişim dili de etkileyecek. Yeni kelimeler alacaksın, vereceksin, onları kullanacaksın, onlarla ilgili araç gereçlere adlar vereceksin vesaire vesaire vesaire. Böylelikle bir devir oluşacak. Türk Edebiyatı'nın devirleri oluşacak. İslamiyet öncesi, İslami devir, Batı etkisindeki Türk Edebiyatı. O zaman İslamiyet öncesi devirdeki kültür, İslami devirdeki kültür, Batı etkisindeki kültür, bunların etkisinde kalmak işte bu sebepleri e, sebepler olarak ortaya konabilir. Birçok sebebin yanında bunları not edeceğiz arkadaşlar. Buraya yazacağız. İşte sevgili arkadaşlar bu çerçevede bu çerçevede e, dildeki bu kelimeler ne yaptı? Değişime uğradı. Hatta bazıları öldü. Bazıları bazı dönemde Ki anlamıyla sonraki dönemlerdeki anlamı da farklılıklar oldu. Mesela Yavuz kelimesi. Mesela on üç on dördüncü yüzyıllar, on beşinci yüzyıllardaki anlamıyla sonraki yüzyıllarda bazı değişimlere uğradı. Sonra tekrar o yüzyılda kullanılan anlamına geldi. Yani böyle birçok kelime görebiliriz. Bazı kelimeler öldü. Bazıları daha sonradan yeniden dirildi. Bunları örnekleyebiliriz, çoğaltabiliriz. Dolayısıyla bütün bunlar dil coğrafyasının etkisi, zaman, mekan, dini değişim, sosyal değişim, kültürel değişim, bütün bunların etkisiyle sebep olarak ne yapılabilir arkadaşlar? Ortaya konabilir, e, ifade edilebilir. Dolayısıyla bunları ne yapabilirsiniz? E, not alabilirsiniz. Gene e, dini inançlardaki değişim, biraz önce ifade ettiğim gibi, e, farklı toplumlarla etkileşim e, ortaya konabilir. E, biraz önce üstünde durmuştum. Maddeler halinde yazabilirsiniz. E, burada bir notum var arkadaşlar. Bu etkileşim sonucunda <clears throat> anlam genişlemeleri yoluyla ve yeni anlam kazanmış kelimeler de doğmuştur. Biz buna yan anlam diyoruz. Böylelikle dil daha da zenginleşmiştir. Ee, bir kelimenin, sözcüğün arkadaşlar zaman içinde yeni anlamlar kazanarak yeni anlamlar kazanmış şekline biz yan anlam diyoruz. Her kelimenin temelde bir temel anlamı vardır. Gerçek anlamı vardır. Sonra yeni anlamlar kazanarak yan anlamlı e, kelimeler ortaya çıkar. E, kültürel değişimlerle, e, sözcük alıp vermelerle, ondan sonra dile yeni anlamlar katmayla da dil daha da zenginleşir. Burada edebi eserlerin fonksiyonu da ön plandadır. Dolayısıyla bu zenginleşmelerde ne yapar? Ortaya çıkar. İşte diyor ki çıkarımlarınızı grup sözcüleri aracılığıyla sınıfta arkadaşlarınızla paylaşınız. Bu anlattıklarımı, bu maddeleri sözcü olan arkadaşınız derlesin, toplasın. Sizin de e, çağrışımlarınız, e, öğrendikleriniz, araştırmalarınızla beraber şöyle bir harmanlayıp e, sözcüğünüz ne yapsın arkadaşlar? Derste ifade etsin. Böylelikle artı puanları grubunuz alsın diğer gruplara e, göre. Evet sevgili arkadaşlar, işte bunları unutmayacağız. E, bunları ifade edeceğiz ve cevaplar şeklinde defterimize veya kitap üstünde e, yazacağız sevgili öğrencilerim. Evet, böylelikle bir videomuzun da sonuna geldik. Sayfamızı e, işlemiş olduk arkadaşlar. E, önümüzdeki dersimizde, önümüzdeki dersimizde diğer e, konularımıza inşallah ne yapacağız? E, geçeceğiz. Yeni konularımızla sizlerle paylaşımlarımızı yapacağız. yirminci sayfamızı bitirdik. yirmi, yirmi birinci sayfamıza doğru e, geçip kalan sorularımızı da cevaplayacağız. Ben hepinize sevgiler sunuyorum. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Kanalımıza abone olup beğeni tuşunu likeladığınız için hepinize e, tekrar teşekkür edip e, bir sonraki videomuzda görüşmeyi diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.